Dostlarım merhaba, ben Oğuzhan, DüşYola YouTube kanalındasınız. Hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Bu video normalde benim gramerimin dışında bir video olacak çünkü izninizi istiyorum. Bir takım notlarım var. Ayrıca bir çeviri formatında bir video bu. Birileri Almanca, İngilizce konuşurken aradan aktarabildiğim kadarını sizlere aktaracağım. Dünyayı etkisi altına alan Covid salgını neticesinde bireyin izole yaşam talebi arttı. Karavan endüstrisinin Türkiye'de ne kadar büyüdüğünü görüyorsunuz. Karavan endüstrisi aktörlerinin salgın başlamadan önce durumun nerelere gelebileceğinden haberleri yoktu. Sipariş süreleri uzadı. Avrupa'daki birçok tedarikçi salgın dolayısıyla fabrikaları kapattı. Çalışmaları kısa süreli durdurdu. Geldiğimiz noktada karavan endüstrisinin ana vatanı olan Almanya'da dünyada salgından en çok etkilenen onuncu ülke durumunda. dokuzuncu ülke ise vatanımız, evimiz Türkiye. Ocak iki bin yirmi bir sonu itibariyle açıklanan sayılarda sadece Almanya'da iki nokta iki milyon kişi enfekte oldu. elli altı bin üzerinde insan hastalık yüzünden hayatını kaybetti. Almanya Federal Cumhuriyeti yetkilileri iki bin yirmi bir Nisan ayına kadar olacak tam bir kapanma ile can kayıplarının ve salgının ancak önüne geçebileceklerini söylüyorlar. Saygın fuarcılık şirketi Messe Stuttgart'ın her sene Ocak ayında düzenlediği görkemli C M T Karavan ve Turizm Fuarı bu sene çok az sayıda basın mensubuna açık, tek bir hangarda, tek bir holde, iki numaralı holde, sınırlı bir mekan ve sınırlı sayıda karavan sergilenerek yapıldı. Salgın dolayısıyla da çok ciddi önlemler alınarak konferans aralarında mikrofonların, masaların dezenfekte edilmesine kadar giden bir ciddiyette bir fuarcılık faaliyeti yapılmaya çalışıldı. C M T Stuttgart Fuarı iki bin yirmi bir yılında C M T Dijital adı altında konferansların live stream, canlı yayınlar yoluyla dolaşıma sokulduğu yeni bir fuarcılık metodu denedi. Bunun adı gelecek dönemde adını sıkça duyacağımız dijital fuarcılık. Belki de yeni bir kavram temassız fuarcılık olarak karşımıza çıkacak. Ben de sizleri yeni karavan modellerinden, yeni karavan ekipmanlarından ve güncel teknolojilerden haberdar etmek adına bu fuara YouTuber olarak karavan kategorisine akredite oldum. Etkinlik temelde Almanca, ek olarak İngilizce simultane çeviriyle yayınlandı. C M T Dijital basın konferanslarını sizlere Türkçe dublaj yaparak, ara sıra yorumlar katarak aktarıyorum. Şimdi sizleri Adria Karavan gibi kaliteli ürünleri çatısı altında barındıran Fransız Trigano grubun markalarından Challenger ürünü Combo X yüz elli motokaravan ile baş başa bırakıyorum. Videoya başlamadan önce tabii her zaman söylediğim bir şey, lütfen DüşYola YouTube kanalına abone olun. Bu benim en temel motivasyonum. Videoyu beğenip eşinizle, dostunuzla, arkadaşınızla paylaşmayı, yeniliklerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. İyi seyirler.
Integrated motorhomes and panel camper buses. And uh, so let's get started. Yes, uh, thank you very much.
Merhabalar, C M T Dijital Fuarı'na hoş geldiniz. Burada olmaktan çok mutluyuz. Benim adım Carsten Streiter.
For Challenger in Germany.
Bir kısmınız kim olduğumu biliyor.
We're going to start.
Hemen sunuma başlayalım.
There's
Çünkü karavanla ilgili anlatacak çok şey var.
much time.
Anlatacaklarımı ana başlıkta toplayayım.
Category.
Öncelikle size karavanla ilgili tanıtım videosu izlettireceğiz. Devamında ise karavanın içinde tasarım, tasarımı, yaşam alanı ve sağladığı kullanım imkanları ile ilgili sizleri bilgilendireceğiz.
A short look at the agenda. We're going to hear about the
Bu sayede karavanı daha yakından tanıma imkanı bulacaksınız. Şimdi birlikte sizler için hazırladığımız tanıtım filmi ile devam edelim.
Yeni dünyada bugün hepimiz günlük hayatımızı kolaylaştırmak adına daha fazla esneklik ve uyarlanabilirlik arıyoruz.
Flexibility and to simplify
Tüm işlerimizi akıllı cihazlarımız sayesinde yapıyoruz. Elektronik postalarımıza bakmaktan haberlere erişmeye, hatta hava durumuna bakmaya kadar.
R S U
Kullandığımız otomobiller ise nerede olduğumuzu anlayıp komut verdiğimiz durumda bizi ofisimize kadar götürebilecek durumda.
and robots are produced
Robotlar bizim için yemek hazırlayabilecek teknolojiye sahip.
control the
Evlerimizde ve araçlarımızda iklimlendirme, aydınlatma gibi özellikleri telefonumuzla kontrol edebilir durumdayız.
We have to apply this flexibility to the
Karavan dünyasına geldiğimizde ise sizlere bu esnekliği yenilikçi bir otomobilin dış tasarımı ve benzersiz bir karavan iç mekanını birleştirerek sağlıyoruz.
unique The exterior design of automotive is combined with the interior design of a motorhome.
Karavanımızın adı Combo. Bu karavanda bir panelvandan dönüşüm karavanı esnekliği ile yarı entegre karavanın iç mekan ferahlığını bir araya getirdik.
Perfect home.
Yeni Chausson Challenger Combo X yüz elli karavanın D N A'sında elimizdeki inovasyon imkanlarını, tarzı ve biricik tasarım dilini bulacaksınız. Yeni nesil kompakt karavanların öncüsü Combo'nun dünyasına hoş geldiniz.
See a new generation of compact vehicles with a unique design and, uh, agility. Welcome to the new world of the Combo.
Evet, bu yeni karavanın ilk görsellerini gördünüz, sizlerle paylaştık.
Saw the first pictures of the
Ben bu karavanı çok kendine has buluyorum. Tipik bir karavan değil.
is a little unique.
Bahsettiğimiz üzere karavan dünyasındaki iki farklı ürünü bir araya getiriyor.
It's not a typical.
Combo, kombinasyonun uluslararası kısaltması.
And the Combo stands for an international
Ben bu noktada kendi yorumumu çeviren notu olarak izninizle eklemek istiyorum.
international is by
Onların tabiriyle Reisemobil ve Kastenwagen diye tabir ettikleri araçların uyumlu bir birleşimi olduğunu söylüyor.
we combine this perfect combination,
Bu bağlamda da iki dünyaya ait ve iki dünyayı da temsil eden anlamında bir metafor kullanıyor.
best basically.
Kombinasyon sanatı. Kombinasyon sanatı
Combo is the art of combining
bir pazarlama stratejisi olacak ancak tam donanımlı bir evin konforunu ferah, hareketli, esnek ancak kompakt ölçülerde bir motokaravanda sunabildiklerini, yeni Combo Challenger karavanda bunları birleştirdiklerini ifade ediyor.
vehicle. Has, uh, so far been
Şimdiki sekmede ise başarı sanatı, yeni karavan Combo felsefesinde başarı sanatı barındırıyor.
is the success
Bu yeni ürün Chausson Challenger'ın en çok satan grafik adlı yarı entegre karavanları ile beğenilen panelvan tipi karavanın tasarım noktasında birleşimini oluşturuyor.
graphite, uh, semi-integrated combined
Combo X yüz ellinin lansmanı ile karavan segmentinde henüz olmayan yeni bir sınıfın ilk temsilcisini hayata geçiriyorlar.
Bu bağlamda onların Kastenwagen dediği panelvan tipi karavan araçlardan düşük profilli semi entegre karavanlara geçerken Combo'nun temsil ettiği belki de adının gelecekte Combo olacağı yeni bir sınıfı ortaya koyduklarını söylüyor. Bu yeni tasarım dilinin ve konseptin ayrıcalıkları önceki karavanlardan tamamen farklı. Çünkü bu yeni tasarım ekibinde otomotiv uzmanlarından destek almışlar. Ancak dar mekanları tasarlayan uzmanların panelvan tipi karavanları tasarlayan tasarımcıların da fikirlerine başvurmuşlar. Karavanın kabini ve ayak izi ile ilgili bahsederken beş doksan dokuz, beş yüz doksan dokuz santimetre yani altı metrelik bir yaşam alanından bahsediyor. Bizim tarafa geldiğimizde ise bu beş yüz doksan dokuz santimetre olan şasi boyunun panelvan tarafındaki karşılığı on üç metreküp panelvan araçlarınkine eşit. Önceki videomda bu ölçülerden sıklıkla bahsettim. Ayrıca sunumu yapan Herr Streiter'in karavanın dışındaki esneklik arayışlarına bağlı olarak dar olmasına karşın iç mekan genişliğinin birçok rakip semi entegre karavandan daha geniş ve ferah hissettirdiğinden bahsediyor. Şimdi size bu konseptin avantajlarından rakamlarla bahsedeyim. Başlarken standart ticari aracın sürücü kabininin genişliğinden sadece beş santimetre geniş. Standart Ducato tekerlek aksı dıştan dışa iki yüz beş santimetre. Karavan gövdesine geçtiğimizde ise kombonun eni sadece iki yüz on santim. Karavan yüksekliği kabin tarafında komboda iki yüz yetmiş beş santimetreye çıkıyor. Bu yükseklik standart panelvan tipi karavandan sadece on üç santim yüksek. Karavanın iç genişliği yüz doksan dokuz santimetre. Düz bir satı olmasının ve yukarı çıkıldıkça daralmamasının avantajını içeri geçtiğimizde göreceğiz. Ar Ge yüz bin kilometre test sürüşü yaptık. Karavanda aynı anda dört kişi rahatlıkla uyuyabiliyor. beş kişi aynı anda seyahat edebiliyor. Şimdi gelin isterseniz birlikte biraz karavanın detaylarına bakalım. Burada karavanın konaklama sırasında gece gündüz senaryolarında ve seyir halindeki iç mekan yerleşimlerini görüyoruz. Fark ettiğiniz üzere devasa bir banyoya sahip. Bu banyo aracın tüm genişliğini boydan boya kullanır nitelikte. Lavabonun ise banyoda mekansal bir esneklik yaratmak adına açılır kapanır olarak kullanıldığını birlikte görüyoruz. Bu kısımda ise Smart Lounge yani akıllı salon olarak adlandırdıkları beş kişilik, gerektiğinde iki kişilik yatağa dönüşebilen oturma grubu var.
Is the basis
Yeni konu, yine konu esnekliğe geldi. Genelde büyük çekme karavanlarda gördüğümüz bu özellik benim kanalımda Adria Astella videosunu izlemiş olan takipçilerim bu durumu daha önce gördü. Karavanın iç mekan depolama alanı ile dışarıdan bir erişim olması çeşitli kolaylıklar sağlıyor. Yine semi entegre ve tam entegre karavanlarda karşımıza çıkan durum fake floor diye tabir edilen gizli alçak zemin. Bu alan tasarımlarda kimi zaman evet çok kullanışlı, değerlendirilebilir.
and very convenient.
Yine geldiğimiz noktada bu karavan bize ne sağlıyor? Gördüğünüz gibi alçak zemin sayesinde ranza formundaki yatak düzeni konforlu bir mesafede makul hareket alanı sağlıyor.
We have eighty liters
Yine bu bize ne sağladı? Normalde seksen litrelik yarım bir buzdolabı kullanabilecekken tam boy yüz otuz yedi litre bir karavan buzdolabı kullanmamızı sağladı. Böylece yüzde yetmiş daha büyük bir buzdolabına sahip olduk. Ailemizi kolaylıkla doyurduk. Şimdi bu noktada opsiyon listesine geldik. Open Edition adlı her şeyin standart olduğu donanım opsiyon listesi karşımızda. Standart dışında neler eklediklerini anlatıyor. yüz kırk beygir olan motor yerine dokuz otomatik ve yüz altmış beygir motor olduğunu söylüyor.
Gündüz farları, güvenlik ekipmanları, iç mekana gelince duş kabini zeminindeki ahşap kaymaz ızgaralar gibi.
Premium model is well equipped, as we all know. We added running lights with
Donör araç ilgili opsiyonlara atıfta bulunuyor.
that we have a slate slided beds um, made of wood, in and even a slatted shower We have
Bunlar bağlantı paketi, güvenlik paketi, otomatik vites seçeneği, güçlü motor, start stop, elektrikli yakıt pompası gibi. Karavanın full donanımlı olduğunu öğrendikten sonra dilerseniz bir de inovasyonlara göz atalım.
we don't have any further options because the well Let's look at the innovations.
İlk inovasyon olarak dış tasarımı göstermek istiyorum. Zarif çizgiler şoför kabinin üzerinden başlıyor ve tavan yüksekliğine kadar devam ediyor.
The first innovation is the exterior design. You see the elegant lines.
Akışkan bir tasarım diline sahip.
We have flowing lines, very aerodynamic roof, which attaches to the cab.
Sağlamlık ve dayanıklılık ilkesiyle ticari araç sektöründen edinilen ancak özel olarak geliştirdikleri kompozit malzemeler sayesinde dinamik bir tavan yapısı var.
Specifically designed from special materials from the commercial vehicle sector to give you ruggedness, robustness, and
Kendisi bununla gurur duyduğunu söylüyor. İlerleyen aşamalarda bu malzemelere değineceğiz. İkinci inovasyon ise bu iç mekan. Bu iç mekanın sadece beş metre doksan dokuz santim uzunluğunda bir karavanda olduğunu hatırlatmak isterim.
the second innovation is the huge interior.
Hemen hemen panelvan uzunluğundaki bu geniş iç mekanda dört kişi emniyet kemerli koltuklarda yolculuk yapıyor.
Perfect for
dört kişi, dört kişi uyuyabiliyor ve aynı anda beş ile yedi kişi yemek yiyebiliyor.
I would like to remind you that this interior is based on a vehicle which is only five meters ninety-nine long, and I would like to claim that this is the biggest interior in the van segment available as living space. The third innovation I would like to present is the exterior design.
Karavanda üçüncü bir yenilik olarak size tanıtmak istediğim dış tasarım. İlk bakışta tamamen farklı bir karavan olduğunu bu noktada kolaylıkla görebilirsiniz.
At first glance, you see that it's a totally different,
Bir karavandan çok büyük bir otomobile benziyor.
rather resembles a larger passenger car recreational vehicle.
Bu teknik gelişme elbette otomotiv sektöründen devralındı. Yan duvarlar ve tavandaki C T P malzeme kalitesinin imal ettiğimiz yarı entegre karavanlarımızdan hiçbir farkı yok.
Of course, as already mentioned, we develop automotive features on the and the walls and ceilings are the same as in our semi-integrated G F P roof and sidewalls.
Birebir aynı olduğunu belirtmek isterim. Tam bu noktada çok iyi yalıtım kullanmamızın avantajını yaşıyoruz. Yarı entegrelerde kullandığımız X P S diye tabir ettiğimiz materyal, takdir ederseniz bu tip yalıtım katmanları ve duvar yapısını panelvan araçlarda kullanmamız pek mümkün değil.
And the advantage is that we have very good insulation, X P S material sidewall, which is otherwise only used in semi-integrated not in
Bu noktada yeni karavanımız panelvan tipi karavanlardan hemen ayrılıyor. Son olarak dördüncü inovasyona geldik. İngilizcesi Power Lift Bed, Almancası Hub Bed, Türkçesi elektrikli asansör yatak ya da siz nasıl adlandırmak isterseniz.
fourth and last innovation really speaks for itself.
Bu mekanizmanın çerçevesi tamamen hafif olması açısından alüminyumdan çalışılmış çalışma prensibini öncesinde çektiğim birçok videoda, e, siz değerli takipçilerim gördünüz, tanık oldunuz.
That's the power lift bed. The power lift bed is very special. We have a new generation. This new generation, well, the suspension system and frame which is made of aluminum, is very light, down, and we have an almost invisible suspension system, which is very easy to operate, and you no longer notice it when you lower the bed.
Çalışma prensibi yatağın ve yatak çerçevesinin özel sessiz elektrikli bir mekanizma ile askıya alınmasına dayanıyor. Ayarlanabilir esnekliği ve mekanizmadan kaynaklanan süspansiyon yapısı var. Bu konforu ve sağlamlığı arttırıyor. Ayrıca bu süspansiyon sistemi gizli yatağı indirdiğiniz durumda görünmüyor. Şimdi sizlere iç mekandaki diğer küçük dokunuşlardan bahsedeceğim.
The X one fifty,
Bunlar
the unique design in the interior refers to small things such as L E D reading lights or the L E D ceiling light, which we developed specifically for this vehicle.
yan duvarlardaki L E D okuma lambaları, tavandaki L E D mekan aydınlatması, oturma alanındaki kumaşlarla aynı kombinasyonda ve renklerde seçilmiş.
The seat frames and the cab have the same decor as the seating area.
Sürücü ve yolcu koltuğu, duvardaki dekoratif çerçeveler yine otomotiv sektöründen miras alınmış dayanıklı koltuk döşeme kumaşları.
We use fabric from the automotive industry, Which is quite robust, so that you can use this vehicle for everyday purposes.
Bunun bir getirisi olarak siz bu karavanı dilerseniz otomobil olarak tek araç, yani günlük otomobil olarak kullanabilirsiniz.
Not to forget the wonderful design elements which are mirrored in the entrance area and the living area.
Hem estetik hem güncel hem de ürünlerin yıpranmadığını söylüyorlar. Şimdi iç mekan tasarımına dilerseniz farklı bir açıdan bakalım. Bu noktada tavandan inen geniş elektrikli asansör yatağa tekrar atıfta bulunmak istiyorum.
Looking into the living area again, I would like to mention the power lift because it integrates so well into the vehicle that you don't notice it.
Yaşam alanına öyle iyi entegre oluyor ki kapalı olduğu durumda orada bir yatak olduğunu fark etmiyorsunuz.
You don't even notice the power lift bed when you enter it.
Ayrıca sürücü ve ön yolcu koltuğunun yüksekliği ayarlanabilir, dönebilir özellikte.
That's really special to me.
Katlanabilir masanın avantajları ise yaşam alanından sürüş mahalline kolaylıkla geçebiliyorsunuz.
Large folding table makes it possible to access the cab conveniently.
Şimdi dilerseniz banyo kısmına göz atalım.
Let's take a closer look at the living area.
Tuvaletin üzerinde yer alan katlanır lavabo mekan genişliği vaat ederken aynı zamanda kolay erişim sağlıyor.
We have a huge wash area, which is above the toilet and is easily accessible.
Seyir halinde kullanmadığınız zaman ya da duş alırken bu bölmeyi kapatabiliyorsunuz. Smart Lounge, yani akıllı salon olarak tabir ettiğimiz alanda yer alan koltuklar çarpışma testlerine tabi tutulmuş TÜV onaylı, izofix bağlantılı, emniyet kemerli ve uçaklardan aşina olduğumuz gerektiğinde çocuklar için sırt açıları değiştirilebilir, dikleştirilebilir özellikle.
A huge closet space, full-length conventional semi-integrated smart Smart lounge, which can be used by teenagers to drive, by kids. You can have children's seat and attach them with ISOFIX systems.
Raflı çok sayıda saklama alanına sahip gardırop.
You can also adjust the inclination to the ISOFIX seats, as we know it from airplanes, basically.
Bu gardırobun bir diğer özelliği açıldığında mutfak bölümüyle bir separasyon oluşturup size giyinme alanı ve gerekli mahremiyeti sağlaması.
We have also a practical element in the wardrobe. As soon as you open the door, it can be closed to the kitchen's sidewall, which gives us a wholly different, basically a um, clothing
Benim videolarımı izleyen siz kıymetli takipçi arkadaşlarım bunun birçok örneğini gezdiğim karavanlarda zaten gördünüz. Masalar ve sandalyeler için ayrılan geniş depolama alanına alanının içeriden ve dışarıdan erişimi olması gayet güzel.
wardrobe entrance you can change during the day.
Sunumun bu kısmında beni çok heyecanlandıran bir aşamaya geldik.
The big storage compartment is side can be accessed from both sides, interior and exterior.
Sayfanın başında bu karavanın bir hayat arkadaşı olduğu yazıyor. Ayrıca laboratuvar ortamında yaşlandırma testlerine tabi tutuyorlar. Bu noktada zaman zaman çok yüksek ısı, zaman zaman ise aşırı soğuk, yağış gibi iklimleri simüle edip kapsamlı data topluyorlar ve analiz ediyorlar.
The Combo X one fifty is very reliable. It's supposed to be convenient for life. It's tested to the bone.
Satılacağı farklı coğrafyalarda yüz bin kilometre testini tamamlamış.
We have aging tests and lab simulations, and we did its one hundred thousand kilometers mileage test.
Burada oluşan datalar tabii ki bu karavan için çok önemli ancak asıl gelecek modellerin geliştirilmesinde büyük rol tutuyor.
The vehicle has really mastered everything.
Şimdi sizi sergilenen karavanın yalın, gerçek görüntüleriyle baş başa bırakıyorum efendim.
Bu noktada tanıtım faaliyeti için tüm potansiyel müşterilerin aracı bayilerde deneyimleyebilmesi adına bir roadshow düzenlediklerinden bahsediyor.
This roadshow will give all customers the option to see the vehicle live at dealers.
Mart ayından Haziran ayına kadar süreceğini öngörüyor. Haziran ayında sipariş almaya başladığı karavanları Aralık ayında teslim etmeyi teslim etmeye başlayacağını taahhüt ediyor.
We hope we can start it in March, and it will be available until June, so customers can see vehicles, can order them, and the first vehicles will be delivered as early as December.
iki bin yirmi iki model olarak teslim etmeyi öngördüğü karavan için fiyat teklifi ise elli dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz euro. Fiyatın iki bin yirmi iki yani gelecek yıl zam yapması muhtemel olduğunu ve olası zammı tolere edip fiyatlara yansıtmayarak müşteriye bir avantaj sağlayacaklarını söylüyor.
Of course, the price is something that we We're going to offer the vehicle at fifty-nine thousand nine hundred ninety-nine euros, complete price,
Herkesin yeni otomatik şanzıman ve güçlü motorlu versiyonun peşinde olduğundan bahsetti.
and that is the price for the twenty-two model.
Ayrıca başta sunum sırasında gösterdiği full paket olan Open Edition'ın çok rağbet göreceğinden emin.
So the vehicle upgrade has already been incorporated because the Fiat vehicle is going to have a higher price next year.
Open Edition'daki bağlantı paketi gelecek yıl Ducato'larda standart olacağını söylüyor.
And everyone who's opting for this open edition will be preferred by getting the connect package as standard equipment.
Ayrıca şu an Stuttgart'ta olan sınırlı sayıdaki ziyaretçi ve basın mensubu için karavanı iki numaralı holde görebileceklerini söylerken soru sormak, ziyaret etmekten ve sohbet etmek için uğramaktan çekinmemelerini istedi.
Well, I hope you enjoyed this. Um, you can just look at this vehicle live.
İzlediğiniz için teşekkürler. beş dakikalık kısa bir araya giriyoruz.
You can see one here in Stuttgart.
Kısa bir ara veriyoruz. Tabiri caizse bir reklam arası.
You can see it in Hall B two.
Bu ara sırasında mikrofonlar, masalar dezenfekte edilecek dedi ve sunum bitti efendim.
We will be available for questions down there, and please use it.
Dostlarım, videoyu beğendiğinizi umut ediyorum. C M T Stuttgart fuarından yeni videoların gelmesini istiyorsanız biliyorsunuz en temel motivasyonum kanala abone olmanız. Lütfen ayrılmadan kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip eşinizle dostunuzla paylaşın. Yeniliklerden ve gelişmelerden haberdar olmak için ise yapmanız gereken şey çok basit. Zil butonuna tıklamak, bildirimleri açmak. Kendinize çok iyi bakın, karavanla kalın ama en önemlisi bu zor zamanları birlikte sağlıkla atlatalım. Ben Oğuzhan, burası Düş Yola. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.